Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber skuşi yapımını gösteriyorum. Bu arada kağıdımı çizilmiş olmasına bakmayın arkadaşlar. Kardeşlerim dışarıda ve onlar çizdi.
Arkadaşlar.
Ay, bant yapışmış. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kağıttan skuşi yapımını göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi. Ama arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar skuşi yapmak için tek gereken malzemeler arkadaşlar gördüğünüz gibi bir parça kağıt. Squishy'nin büyüklüğüne de bağlı tabii arkadaşlar. Bir parça kağıt, koli bandı, bir poşet arkadaşlar ve arkadaşlar kağıtlarınızı süslemek için squishy'nizi süslemek için kalemler. Arkadaşlar squishy'nize bu arada istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Ben yuvarlak emojili yapacağım. Böyle önce kağıda çiziyoruz arkadaşlar. İki tarafına gelecek bir şekilde çizeceğiz. Evet arkadaşlar şu anda çizeceğim. Yuvarlak şeklinde çizeceğim için böyle bandıma göre çizeceğim ben. Arkadaşlar şimdi öncelikle böyle squish'imizin şeklini ben çizdim. Pek olmasa da buraları birazcık çizilmedi ama diğer yerleri çizildi yani. Arkadaşlar siz burada küçük de yapabilirsiniz. Büyük olmak zorunda değil. Arkadaşlar inanılmaz kusursuz bir daire çizdim. İlk defa hayatımda çizdiğim en iyi daire bu olabilir. Evet arkadaşlar şu anda makasla keseceğiz. Zaten makastan başka neyle kesebiliriz? Yani hiçbir şey tabii ki, o yüzden. Makasla kesiyoruz. Arkadaşlar böyle etrafından ben kesip geleyim o zaman arkadaşlar. Çünkü bu biraz uzun sürecek. Evet arkadaşlar ben kestim ve iki tane dairem oldu. Şimdi arkadaşlar emoji şeklimi vereceğim arkadaşlar. Bir tanesi havalı emoji olacak. Bir tanesi de gülmekten ağlayan bir emoji olur belki, bilmiyorum.
هذا مو بنتان، هذا بنتي، هذا مو طبيعي، هذا أنا.
Havalı emojimi çizmek için ayırıyorum böyle. Ben burasını çizeyim. Arkadaşlar bu arada ben nasıl çizileceğini unuttum. Şimdi denemeler yapacağım. Ay. Arkadaşlar denemeler yapıyorum şimdi.
Şimdi böyle arkadaşlar arkadan komik hareketler yapıyorlar. Kardeşlerim de. Böyle arkadaşlar düz bir çizgi çizdim. Ve gözlüğümü çizdik arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Çok çirkin oldu ama. Arkadaşlar ya nasıl oldu sizce? Bence çok kötü oldu. Şimdi ağzını çizeceğiz. Benim çizim yeteneğim olsa tamam da arkadaşlar. Maalesef ki çok fazla yok. Arkadaşlar böyle bir emoji oldu. Bence idare eder. Kardeşlerime de sormalıyım. Nasıl olmuş?
Oha! Çok tatlı.
Bu havalı tatlı değil ki zaten.
Bunu kime yapıyorsun?
Kendime. Şimdi boyama vakti geldi. Evet arkadaşlar şu anda gözlüğü boyayacağım. Şimdi kusursuz boyama nasıl boyanır siz de göreceksiniz. Sanki çok kusursuz boyarmış gibi arkadaşlar. Hiç iyi boyayamasam da arkadaşlar şu anda. Ya hiç hayalimdeki gibi olmadı mı bu? Neyse artık devam edeyim. Çirkin olursa da benim suçum değil yani. Kalemin suçu arkadaşlar. O kusursuz boyamıyor. Evet arkadaşlar. Ya biraz ses yapmasanız. Bu siyah da biraz gri gibi boyadığı için birazcık kötü boyanıyor. Ya bir susun ya, susun. Arkadaşlar bir gözlüğünü boyadım şu anda. Yani gözlüğünün bir tarafını demek istedim arkadaşlar. Bir camını boyadım. Şimdi ikincisini boyayacağım. Ya birazcık susun ya.
Saldırıyorlar.
Oturun, saldırmaz. Köpek mi saldırdı size yoksa kedi mi? Ya arkadaşlar ben o zaman boyayıp geleyim çünkü yani bu sesler varken de videoda bir şey konuşmak mümkün değil. O yüzden hiçbir şey konuşamıyorum arkadaşlar. Neyse o zaman ben boyayıp geleyim. Şimdi sihir yapacağım. Evet arkadaşlar boyandı sihirle. Birazcık sihir diye bir şey yok. İnanmıyorum arkadaşlar ama bir video hilesiyle yani. Arkadaşlar sarıyı buldum şu anda ve boyuyorum.
Evet, gayet de güzel olacağı benziyor. Birazcık küçük yapıyorum ama yine de güzel oluyor. Arkadaşlar burada bir önceki videomda açtığım zarfları beğendiyseniz o videoya da göz atabilirsiniz arkadaşlar.
الباربي على لأنه هي ما
Şimdi arkadaşlar böyle ben boyayıp geleyim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar 2 saattir boyuyorum ama hala bitmedi. Videoda boyayacağım o yüzden de. Sıkıldım çünkü 2 saattir.
Videoyu bir durdursan biraz.
Hayır ya.
Çok komik bir şey oldu.
İstemiyorum boşver.
Ben biraz da dedi.
Git Reza.
Çok tatlı oluyor. Ben de. Ama güzel.
Arkadaşlar gerçekten aşırı güzel oluyor. Değil mi?
Kötü oluyor.
Evet arkadaşlar şu anda boyadım ama ağzını hangi renk yapacağımı unuttum. Kırmızı mıydı? Şimdi arkadaşlar kırmızı olduğunu hayal edelim böyle.
أنا أربعة.
Göz gibi durduğu için hayır arkadaşlar kırmızı olmaz. Siyahtır belki ya.
أنا أربعة.
Neyse arkadaşlar kurşun kalemle hafifçe bastırarak boyayacağım.
الملك الملك الملك
Yine mi ya?
طيب طلع أنا حرامي. حرامي حرامي حرامي.
Arkadaşlar ben pek sevmedim sanki. O yüzden de üstüne pembemsi bir renk koyacağım. Yani güzel olmasını istiyorum çünkü.
هدولك قصة السوداء.
Arkadaşlar pembe daha da kötü oldu sanki. Ama artık böyle kalacak. İkincisi nerede? Burada. Arkadaşlar bence ikincisini beyaz yapabiliriz. Ya da kız yüzü koyabiliriz ona. Çizebiliriz.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten göründüğünden çok daha zor yapmak. Özellikle de benim gibi resim yeteneği olmayan birileri için bayağı zor.
يا ده لعندي.
Evet, kız yüzümü tamamlayamadım daha ama tamamlamak üzere değil. Evet arkadaşlar, şu anda devam ettiriyorum kızıma. Çok ses var diye arkadaşlar ben sürekli videoyu kapatıyorum. Çünkü kardeşlerim çok ses çıkarıyor gerçekten arkadaşlar ve çok rahatsız oluyorum bundan. Siz de rahatsız oluyorsanız özür dilerim arkadaşlar ama bir sonrakine kardeşlerimden uzak bir yerde çekebilirim. İsterseniz. Evet arkadaşlar.
نفس اللي البحرية.
Toplamamış ki onlar gittiler. Sıkılmışlardır o. Neyse çizeyim ben bari. Devam edeyim çizimime. Kızıma tabii ki de burun yapmayacağım.
خلصت هاي الوحدة.
Evet arkadaşlar, böyle çok çirkin oldu ya. Yani çirkin demeyeyim de kötü oldu. Daha güzel yapabilirim. Ve yapacağım da. Evet arkadaşlar, böyle bir güzelim. Bir de birazcık yavaş şuradan. Arkadaşlar şu an kaş yapmayı denemiştim ben ama iğrenç oldu. O yüzden de bu daha da kötü oldu ya. Neyse kaş yapmayacağım. Kahküllü bir kız yaparım. Olur biter. Bu da böyle sadece bir yüz yaparım. Bir tarafı yüzlü, bir tarafı da emojili olur. Bence güzel oldu, evet. Kızın gözlerinin rengi su yeşili olacak.
Ya kız yine kutu ağacına döndü o.
Evet. O kuş ağacı bile değil tamam.
Kızı kısa bir defa böyle dönüyor sonra.
Evet arkadaşlar, şu anda göz hazır. Sadece gözlerin içi kaldı. Bu arada arkadaşlar az önce birileri geldiği için videoyu kapatmıştım ki arkadaşlar kim bize bakıyor?
هديك زمن الباب.
Kim bize bakıyor?
Tabii kamera.
O kamera değil ki.
Bu kamera.
Düştü hepsi de. Ben toplamam.
لا بتصير
Ay, arkadaşlar kırmızı ruj mu koysak acaba onu? Hayır, mor ruj. Ben mor ruju çok severim.
هذا أستاذ هلا بس باكلهم.
Git topla. Arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada bunlardan böyle ne güzel oje olur.
ولا من كبلون الوسط ما البزيت وفينا ننظف فينا نعمل
Evet. Arkadaşlar böyle oje olur bundan. Aa hayır ama çıkmıyor. Benim şu an pembemsi bir renk kaldı. Neyse.
ميكي أنجيلا، بو أنجيلا،
Evet arkadaşlar şu anda kız çok tatlı oldum.
بو
Ay, bayağı uğraştım arkadaşlar. Kaç saattir bahçedeyim.
بو كدي
Ve bir sürü de videolar çektim.
أما بو
Onların hepsi de mutlaka yayınlanacak. Arkadaşlar siyah kalemimi kaybettim şu anda.
burası
Siyah kalemimi gören yok arkadaşlar, o yüzden de böyle ne yapacağım böyle arkadaşlar, etrafına kurşun kalemle geçtim. Arkadaşlar bence gayet de güzel oldu. Şimdi ne yapacağız?
Ama
Ay bu arada göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle. Emoji yapmak yerine kız yaptım daha iyi olur diye. Ve gerçekten de güzel oldu kızım. Ama siyah kalemimi kaybettim ya. En önemli kalemim oydu benim. Acaba yine bulur muyum ararsam? Evet buradaymış. İnşallah çirkin olmaz. Dudağı. Ama yok olmuyor. Şu anlık. Evet çirkinleştirmedi. Ama ne oldu?
Bak. İşte. Kıza bak. Bak işte yapıştı.
Evet.
Şimdi.
Taşı.
Öyle kaldı.
Arkadaşlar şu anda kızı resmen güzelleştiriyorum.
Kızını mı? Kız ne alakası?
Kız çiziyorum. Bir squishy'nin bir tarafı emojili, bir tarafı da kızlı olacak. Evet arkadaşlar bakın böyle. Çok güzel oldu yalnız. Hangisi daha güzel? Tabii ki de emoji.
Ama bu
<laughs> Arkadaşlar şu anda bandı çıkarıyorum. Ay, sarıyorum. Böyle arkadaşlar skuşun üstünü full
1 çarpı 1 2, 1 çarpı 1 3, 1 5 çarpı 1 5.
bantla kaplayacağız diyecekken koptu arkadaşlar. Düzeltmeye çalışıyorum şu anda.
1 2.
Ama düzelttim bile. Arkadaşlar şu anda bütün üstünün hepsini bantla kaplayacağız. Sadece bu üst kısmına poşet ve kağıt doldurmak için boş, açık bırakacağız arkadaşlar. Bantlamayacağız. Onu da en sonunda bantlayacağız zaten. Ya birazcık susar mısınız? Arkadaşlar şu anda ben kenarlarının hepsini bantladım. Bir tek burasını açık bıraktım arkadaşlar.
Şimdi boyama yaptım diye.
Buralarında arkadaşlar buralarından kağıt ve poşet parçaları keserek koyacağım. Şimdi o zaman arkadaşlar poşetim burada, kağıdımı da getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kağıdımı getirdim. Şu anda bunları nasıl desem arkadaşlar, keselim ve gelelim o zaman arkadaşlar. Makası onlara vurdum. Evet, hepsi kesildi. Birazcık zamanımı aldı poşetleri kesmek ama yine de iyi. Şimdi Evet.
Değil mi Gazel?
Şimdi içini dolduruyorum.
Gazel benimkine baksana çok güzel oluyor.
Evet. Arkadaşlar gerçekten doldurmak bile zor. Ballı bol yapıyorum resmen. Baksana çok fazla doldurmuyor muyum ya? Diğeri gibi sönük yapmıyorum. Arkadaşlar burada şimdi uyarıyorum, poşetleri kesmek çok zamanınızı alacak.
Lütfen şey yap lütfen.
Mesela benim de çok zamanımı aldı.
Lütfen şey. Lütfen koltuğu kaldı. Kalemim düştü.
Boş ver. Başkasını veririm sana. Ya sen ya hepsini uçurdun.
Bir kalem bile kaybolmamalı benden.
Neden?
İşte.
Sen o yerdekileri getir.
Tüm kalemleri kullanıyorum ben. Ve bir tanesi kaybolunca ben bir şey yapamam.
Neyi?
Ya sana gizli bu.
Gizli olan şey ne yani? Ayrıca videodayım.
أنا بدي.
Evet arkadaşlar, şu anda doldurma işlemi bitti. Çok fazla doldurmuşum ama yine de daha da fazla doldurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi içi zaten doldu. Ay bant nerede? Ha, buradaymış. Ay, bu kadar uzun süre yapıyorum arkadaşlar ama size 2 dakika falan gibi geliyor. Çünkü videoyu kapatarak yaptım zaten. Ama gerçekten poşetleri kesmek aşırı zor. Poşeti kesmek. Ben biraz daha fazla yapmışım. Arkadaşlar kardeşlerim sürekli kavga ediyor ve birbirlerine gerçekten zarar veriyorlar. Sizin de kardeşleriniz böyleyse aşağı yorumlara yazın. Bekliyorum. Ay.
Duvarı onlara göstersene.
Neyi?
Duvarı.
Hayır ya. Makasım da. Arkadaşlar bu arada sizde ekran donuk gibi çıkıyor ama aslında ekran donuk falan da değil. Çünkü ben sadece bandı kesene kadar öyle bıraktım. Aa düştü ya. İçindekiler de öyle. Onunla beraber içindekiler de düştü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir bakar mısınız poşetlere? Çok kolay kesilmiş gibi görünüyorlar ama aslında poşetleri kesmek kağıtları kesmekten çok daha zor. O yüzden arkadaşlar yapmak birazcık zamanınızı alabilir.
لا
Alabilir değil arkadaşlar, kesin alacak.
لا لا
Hava kararmak üzere sanki ya. Arkadaşlar bu arada yaza çok yaklaştık. O yüzden biraz havalar güzelleşti.
إذا
O yüzden dışarıda çekiyorum bugünkü videolarımı.
مرحبا للأولاد.
Belki bugün atmayabilirim.
أنا أستاذ
Başka bir gün atarım. Ama atacağım kesin. Ne zaman atacağım kesin değil ama atacağım kesin. Kesin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir parça daha ben alacağım.
هذا
Evet arkadaşlar, skuşum hazır. Dur. Arkadaşlar skuşum hazır.
Oynama.
Bence gayet de güzel oynanıyor. Böyle bastırabiliyoruz. İçi zaten poşet dolu olduğu için arkadaşlar.
الأولاد لونه ما قال لونه
Diğeri de ikimizin, bu da ikimizin.
هيك لونه ما
Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Bunu kardeşime veremem. Ama diğerini vermiştim.
Ama ben ama oynamak istiyorum biraz.
Al oyna.
Arkadaşlar skuşiyi de böyle yaptım. Siz de evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Zaten herkeste olan malzemeler var arkadaşlar. Bant, makas, süslemek için, üstüne bir şeyler çizmek için kalem, kağıt ve poşet arkadaşlar. Çok kolay malzemelerle yapabilirsiniz.
Bakacağım arkadaşlar.
Hayır bırak.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten çok iyi oldu.
Abi ben de oynamak istiyorum biraz.
Dur. Arkadaşlar vermiyor ki. Biz size gösteremedim. Bakın arkadaşlar böyle kız yüzüyle de emojiyle de oynayabilirsiniz. Kız yüzünü ben pek sevmedim ama emojiyi aşırı sevdim. Ve arkadaşlar stresinizi de gideriyor. Gerçek skuşi gibi değil arkadaşlar ama bayağı iyi. O zaman arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.